Merhaba arkadaşlar. Bugün on ikinci föyü işleyeceğiz. Üçgende kenarortay. Kenarortayı büyük V harfiyle gösteriyorduk. Açıortay küçük N harfiydi. Bu kenarortayların kesim noktalarına ne diyorduk? Ağırlık merkezi diyorduk. V B'yi de çizdim bakın. İkisinin kesiştiği yer. Burası ağırlık merkezi olur. Zaten açıortayda da yükseklikte de söyledik. İki tane açıortay, iki tane yükseklik, iki tane kenarortay buluşuyorsa üçüncü de mecbur oradan geçecek. Ve bu ağırlık merkezi genelde G harfiyle gösteriyoruz biz bunu. Ağırlık merkezi tabanına bir, tavana iki birim uzaklıkta olacak. M, iki M, N, iki N olacak. Ağırlık merkezi olduğunu anlamamız için de ya iki tane kenarortay kesişecek. O zaman ağırlık merkezi diyebilirim. Ya da biri kenarortay olacak. Diğeri bire iki şeklinde parçalandıysa yine buraya ağırlık merkezi diyebilirim. Ağırlık merkezi altı eş alana parçalıyor. Sadece köşelere çizersem üç eş alana parçalıyor. Burası bizim denge merkezimiz. Yani ağırlık merkezinden astığım zaman şekil dengede kalıyor. Şimdi örnek birde demiş ki bize A B kenarına ait kenarortayı bulalım. A B bakın altı birim. O zaman C'den çizince üç üç ayırdım burayı. O zaman ne yapmışız? Bir sağ iki yukarı gideceğim. Bir sağ iki yukarı, bir sağ iki yukarı P'ye kadar gitmiş olacak kenarortay uzunluğum. Demin söylediğim gibi bakın K iki K, M iki M şeklinde gidiyor. İki kenarortayın uçlarını birleştirirsem bakın burada paralel olur, orta taban oluşur. Ve diğer kenarortayımızı çizdiğimiz zaman burası ağırlık merkezi. Bakın buraya iki kat dersem yukarısı dört kat olacak. V A altı kat olmuş olacak. E burası da orta nokta olduğu için üç kat üç kat bölmesi için üç kat kat iki kat. Bu oran sabit. üç, bir, iki şeklinde hiçbir zaman değişmiyor. Bunu da Ö S Y M bol bol soruyor.
Ne dedik? Ağırlık merkezinden geçiyorsa kenarortay ve bire iki olduğu için x'imiz beş birim oldu. B şıkkında kenarortay olacağı için ağırlık merkezinden geçince E C yedi. bire ikiden altının yarısı üç, dördün iki katı sekiz, çevre E G C istemiş. yedi, üç, sekizi toplayınca on sekiz birim oldu. İkizkenar üçgende zaten ağırlık merkezinden geçiyorsa kenarortay olacak. Dik de gelmiş olacak. Açıortay da olacak. beş, beş böldü burayı. beş, on iki, on üç. on ikiyi de bire iki şekilde parçaladık. üçe böldük dört. Aşağısı yukarısı sekiz olacak. D şıkkında x'e doğru uzatalım. X'i arıyoruz. doksanımız bu tarafa. Buraya da sekiz geldi. sekiz, on beş, on yedi. Ağırlık merkezinden geçtiği için kenarortay. on yedi, on yedi, otuz dört olmuş oldu cevabım. Örnek üçte bir kenar altı kök üç olan eşkenar üçgende altı kök üç yüz yirminin karşısı olan yapıştırmış üst üste. Demek ki altı altı olacak değil mi? X, X, X kök üçtü. Ağırlık merkezini istemiş. Bu şekilde zaten deltoid. Bakın buralar üç kök üç, üç kök üç, otuz oldu. doksanın karşısı altı, otuzun karşısı üç olacak. üçü de ağırlık merkezi bire iki şeklinde dağıtacak. üç kök üçün kök üç katı dokuz olacak. O da üçe altı dağıtacak. Ağırlık merkezleri arasındaki fark da uzaklıkta üç artı birden dört gelmiş olacak. Dik üçgende kenarortay çizince muhteşem üçlü oluyordu bakın. O yüzden ağırlık merkezinden geçince kenarortay olacağı için hep muhteşem üçlü oluşacak. Çok karşımıza çıkacak bu. O yüzden dik üçgende genelde muhteşem üçlüyü çizin. Ağırlık merkezi olarak oradan kullanın. Muhteşem üçlü de bu üç uzunluk ve doksanım. Bu dört tane elemandan hangi üçü varsa dördüncü otomatik yazabiliyorduk. Bir kenarı çevresi yetmiş ikiymiş. Bir kenarı yani yirmi dört olan beşgen üçgeni ikiye parçalamış. yirmi dört, yirmi dört. Diyor ki bize bu üçgenlerin ağırlık merkezleri ve K noktasının oluşturduğu üçgenin alanı sormuş. Demin söyledim. Dik üçgende hemen muhteşem üçlüden yürüyelim. Ağırlık merkezinden geçirdim on iki, on iki. Muhteşem üçlüden dörde sekiz. Şurası otuz, şurası da otuz bakın.
Diğer üçgende de aynı şeyi yaptım. on iki, on iki. Bu da on iki olacak. dörde sekiz. Bu altmış, bu otuz. Burası otuz. Burası da altmış olduğu için arası doksan geldi bakın. O zaman şöyle üçgenimizi oluşturunca kenarları sekiz, sekiz. Arası da doksan geldi otuz artı altmıştan. Cevabım otuz iki gelmiş oldu. Yine aynı şeyi yapacağım arkadaşlar. doksandan hipotenüse doğru indim. Buralar yirmi yirmi vermiş bakın. Aynı mantıkta burada da yaptım, muhteşem üçlümü oluşturdum. Orası da yirmi yirmi ve arası altmış oldu. E bu üçgenler aynı olduğu için zaten şunlar eşit. Bir kenar bir açısı da altmış olan ikizkenar üçgen eşkenar olur. Demek ki sekiz, ağırlık merkezi bire ikiden dört, muhteşem üçlüden on iki, on iki, A B'miz yirmi dört birim olacak. Yani dik üçgeni görünce hep muhteşem üçlü kısmından ağırlık merkezini uzatın oradan. Çözümümüz oradan gelecek genelde. Kenarortaylar dik kesişmiş. Bununla ilgili şöyle bir şey de söyleyebiliriz. Şimdi bakın kenarortaylarım dik kesişirse A, B, C, C'ye iki C, A, B'ye iki B olsun. Bakın çizdiğim zaman diğer kenarortayımı o da A'ya iki A. Şu aşağıda B G C üçgeninde muhteşem üçgen bakın buralarda A A oldu. Hatta bakın şurası da iki A, burası da iki A'dır. Ö S Y M bunu birkaç kez sordu. Bu uzunluklar eşit verdi. Bu doksanın kaç derece? Bu alfa olarak verdi. doksan olarak onu sordu. Ya da doksanı verdi. Bu A G ile B C'nin oranını sordu. Köşegenler dik kesişirse o dik kesişmeyenin üst kısmı bire ikilik iki kısmı B C'ye eşit geliyor. Bir de burada bakın dört B kare, dört C kare, dört A kare oluyor. Yani B kare artı C kare A kare oluyor. Bizim kenarortaylarımız üç B, üç C, üç A olduğuna göre şu an dokuza çarparsak da böyle olur. Bakın bu V B'nin karesidir, bu V C'nin karesidir, bu da V A'nın karesidir. Bu ne zaman oluyor? Pisagor bağıntısı gibi bakın aklınızda kolayca kalabilir. Hangi iki kenarortay dik kesişiyorsa onların kareleri toplamı diğerinin karesi olmuş oluyor. Yani burada x kare, y kare artı z kare eşit. Ama unuttuk diyelim. Hemen devam ettirirsek bakın burası x bölü iki. Muhteşem üçten x bölü iki, x bölü iki yazabilirsek burası x olur. Ve y kare artı z karemiz x kare gelir. Bir çizim sorusu gelmiş. Diyor ki A açısı doksan olan Bir dik üçgen çizelim demiş. A nereden anladık? Her ikisine ortak bakın. A B, A C dediği için. A C'nin ve A B'nin kenar ortaylarını çizdirmiş. Sonra A C ve G C'nin, G'mizi de yazalım. A C ve G C'nin orta noktaları D ve E demiş. Zaten D'yi çizmiştik. Şimdi E'yi çizeceğiz. Şöyle bir tane E aldım. Ve buna sekiz demiş. Bize B C'yi sormuş. B C'yi sorduğuna göre hemen gidiyorum. Diğer kenarortayı çiziyorum ki muhteşem üçten X'e doğru ilerleyeceğim. Bunu çizince bakın. Bu orta noktaydı. D de orta nokta olduğuna göre bu D E buraya paralel oldu. bir bölü iki oranı var. Orta taban oluştu bakın. sekiz ise on altı oldu. bire ikiden ağırlık merkezi aşağı sekiz geldi. Muhteşem üçten de yirmi dört, yirmi dört, kırk sekiz birim gelmiş oldu. B C uzunluğu. Çok klasik bir soru. Bütün kitaplarda var bu soru arkadaşlar. Bir katlama işlemi yapmış. A, G, A üssü doğrusal geliyormuş. D, C beş birim demiş. A üstü C'ye altı demiş şuraya. Zaten ağırlık merkezinden geçtiği için burası da beş bakın. Ve burası doğrusaldı. Zaten bu şekil deltoid değil mi? Bunlarla bu eşit. O beş ise bakın şurası da beş. beş, beş, beş oldu bakın. O zaman muhteşem üçten şurasının doksan olduğunu söyleyebilirim. E, deltoid'de zaten bakın köşegenler dik kesişiyor. Burası da doksandır. Paralelde geldi. bir bölü ikiden altının yarısı üç gelmiş oldu burası. üç, dört, beş bakın burası dört. Ağırlık merkeziydi. üçe altı oldu. dörde altı Pisagor'umu yaptım. iki kök on üç geldi cevabım. Bunu söylemiştim. Bir şekilde astığım zaman ne yapıyor? Ağırlık merkezinden dengede kalıyor. Şimdi asılmış ve dengede kalmış. O zaman tam böyle A G'den geçip aşağı dik oluyor. Şuraya vermiş bize sekiz birim. B'nin aşağıya dört, C'nin aşağı uzaklığı da altı birimmiş.
O zaman şu şekilde bakın. Ağırlık merkezinden geçtiği için zaten şurası orta. Bu dörtgenim yamuk mu oldu? Burası da bakın orta taban, sadece şu maviyle çizdiğim yer. Orta tabanında alt taban artı üst taban bölü ikiden beş olarak bulduk. sekiz vermişti. Şurası üçmüş. Ağırlık merkezi olduğu için de bire ikiden yukarısı altı. dokuz olduğuna göre muhteşem üçlüden dokuz, dokuz, B C'miz on sekiz birim gelmiştir. onuncu sorumuzda ikizkenar bir üçgen vermiş bize. A B ile A C eşitmiş. B C'yi vermiş. on altı birim, sekiz sekiz böldüm. Burası yediymiş. Ağırlık merkezi de şurada bir yerde. Bir de B'den asmış aynı şekli, aynı noktaya lan. Yine ağırlık merkezden geçecek. O zaman B'den aşağısı ve A'dan aşağıya uzaklık eşit olacak. Buradan yürüyeceğim. Burada ağırlık merkezden geçtiği için x'e iki x dersem <coughs> tablonun asıldığı nokta on artı üç x oldu. O zaman burası da on artı üç x olacak. yedisi buradaysa üç x artı üç geldi A'nın kenarortayında. Onu da bire iki parçalarsak x artı bire iki x artı iki gelmiş olacak. E bu şekiller aynı şekil. Dolayısıyla bu üç x ise buradan çizdiğimde üç x olacağı için bakın burası da x'e iki x gelmiş olacak. O zaman soruyu bitirdik. Bakın şurada hemen bir dik üçgen var. sekiz, x artı bir ve iki x. X'e beş dersek altı, sekiz, on üçgeni gelir. X'e beş deyince bakın şurası altı, yukarısı on iki geldi. Yani on sekiz, burası dört, burası sekiz. Bizden burayı istemiş. on sekizi hemen ikiye böldüm dokuz, sekizi ikiye böldüm dört, on altı, seksen bir kök doksan yedi. iki ile de çarptım ikiye böldüğüm için bize sorduğu yer iki kök doksan yedi geldi. Güzel bir soruyu. Sınavda benzeri çıkabilecek bir soru. Alanları söyledik. Bakın kenarortay ikiye böldü. Hepsini çizersek altıya böldü. Sadece köşeleri uzatırsak da üçe böldü. Örnek on birimizde hemen bakın ikizkenar üçgenmiş zaten devam ettirdim. üç ve dik oldu. dokuz, on beş demek ki buralar on iki, on iki. Alanı sormuş. yirmi dört çarpı dokuz bölü ikiden alanımız yüz sekiz gelmiş olur.
B şıkkında kenarortay olacağı için dört, dört, buralar altı, altı. Hadi diğerini de çizeyim ve bunlar S, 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 S diye yazarsak altıya bölünmüş olacak. Bizden istediği yer iki S. Yani büyük üçgenin alanının üçte birini arıyorum. İster bir bölü iki, on iki, sekiz, sin altmıştan alan bulabiliriz. Sonra gideriz bunu üçe böleriz. Tüm alanın üçte birini aradığım için. İsterseniz de yine dik atabiliriz bir yere. altmışı bildiğim için. Böyle dik atarsam doksanın karşısı sekiz, otuzun karşısı dört, altmışın karşısı dört kök üç. on iki çarpı dört kök üç bölü iki yapıp sonra gidip onu üçe bölebiliriz. C şıkkında demek ki B G D doğrusal olacak ortaya gittiği için. C G E de doğrusal olacak. üçe altı, beşe on gelecek. O zaman üç çarpı on bölü ikiden şu alan on beş gelir. on beşte nedir? Hepsi on beş olacak bunların. Bundan altı tane var. altı kere on beş cevabım doksan olacaktır. Şimdiki sorumuzda bir dikdörtgeni iki parça ayırmış. on, on. Uzun kenar yetmiş iki. K dikdörtgenlerin kesim noktası şöyle yani. Demek ki bu da böyle. Bu şeklinde ağırlık merkezini bulmamızı T demiş oraya da. yetmiş ikiyi bire iki parçalarsak da yirmi dörde kırk sekiz olacak. Bizden bu nokta A, T, K üçgeninin alanını istemiş. Ne demiştik? Yüksekleri eşit olan üçgenlerin alanları tabanlarla orantılı. O zaman yirmi dörde S dersem kırk sekize iki S diyebilirim. E, B K A'nın ve B üstü K A'nın da tabanları eşit olduğu için orası üç S, burası da üç S'tir. Ben altı S'i yetmiş iki çarpı on bölü ikiden bulurum. Bunu da altıya böldüğüm zaman zaten S arıyoruz biz. altmış birim kare gelecektir. on üçüncü sorumuz yine bir katlama sorusu. Katlayınca ağırlık merkezine geliyormuş. İster birinci şekilde ister ikinci şekilde bir birleştirelim bunları. Ağırlık merkezine geldiğine göre dört dört olacak burası değil mi? Yukarısı sekiz oldu. İkizkenarmış zaten doksan oldu. O zaman yine dörde sekizden bakın S'e iki S diyebiliriz. Zaten katlama yapıldığı için bu üçgenle şu başta katlanmayan üçgenlerin alanları aynı olacağı için bu da S'tir. Bu sefer de dört S'imiz dört çarpı on iki bölü ikiden S'imiz altı gelmiş olacak.